Hanımlar ve beyler, indirim sepetine hoş geldiniz. Bugün sizlerle on üç Eylül Cuma günü BİM'e gelecek aktüel ürünleri paylaşacağım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Penye şalın fiyatı yetmiş beş lira. Koltuk örtüsünün fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Koltuk şalı yetmiş dokuz lira. Altılı valiz düzenleyici seti yetmiş dokuz lira. Kurulama bezi yirmi dokuz lira elli kuruş. Tekli karma bebek body elli iki lira elli kuruş. yüzde yüz pamuk yüz havlusu altmış dokuz lira. yüzde yüz pamuk el havlusu yirmi dokuz lira elli kuruş. Masa örtüsü kırk dokuz lira elli kuruş. Kapı önü paspası kırk dokuz lira elli kuruş. Tefal'den yirmi altı santim karnıyarık tencere peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla sekiz yüz doksan dokuz lira. Tefal'den yirmi iki santim sahan peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla beş yüz yirmi dokuz lira. Tefal'den otuz iki santim tava peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla beş yüz doksan dokuz lira. Tefal'den servis seti yüz doksan dokuz lira. Alpina'dan çelik mutfak gereçleri yetmiş dokuz lira. beş yüz mililitre kapasiteli manuel rondo beş yüz kırk dokuz lira. Alpina'dan ikili peynir bıçağı doksan dokuz lira. Metal saplı sunum veya kesme tahtası çeşitleri yüz on dokuz lira. Alpina'dan çok amaçlı paslanmaz çelik mutfak makası doksan dokuz lira. dokuz buçuk litrelik kare badya otuz dokuz lira elli kuruş. Tekli ayakkabı rampası on yedi lira elli kuruş. Desenli kahve bardağı on iki lira elli kuruş. Bölmeli poşet çay kutusu kırk dokuz lira. Tablet mop temizlik seti yüz altmış dokuz lira. beş litre kapasiteli ortadan açılır kapaklı çöp kovası otuz dört lira elli kuruş. Tek fiyatlı ürünler on yedi lira elli kuruş. Fonksiyonel askı çeşitleri yirmi dokuz lira elli kuruş. Rölyefli porselen yemek takımı peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla sekiz yüz kırk dokuz lira. on iki litrelik büyük derin tencere peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla beş yüz doksan beş lira. on dört santimlik sütlük yüz kırk dokuz lira. Cam pipetli bardak yüz yirmi dokuz lira. Cam kahve fincan seti yüz altmış dokuz lira. Üçlü Helen meşrubat bardağı yetmiş dokuz lira. Alpina'dan cam sıvı sabunluk yetmiş dokuz lira. Paşabahçe'den dörtlü gala ayaklı çay bardağı yüz otuz dokuz lira. Paşabahçe'den şeffaf kapaklı sürahi yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe'den ikili oval tabak altmış dokuz lira. Paşabahçe'den frigo bölmeli tereyağlık seksen dokuz lira. Paşabahçe'den kase otuz dokuz lira elli kuruş. Borcam sufle kabı çeşitleri otuz iki lira elli kuruş. Paşabahçe'den dört yüz yirmi beş cc kavanoz on bir lira.
Paşabahçe'den altı yüz altmış cc kavanoz on iki lira. Paşabahçe'den bir litrelik kavanoz on üç lira. dört bölmeli dolap düzenleyici seksen beş lira. Çift gözlü çekmece düzenleyici doksan dokuz lira. dört bölmeli çekmece içi düzenleyici seksen dokuz lira. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.